Veren de o, alan da o, nedir senden gidecek, telaşını gören de can seni zannedecek. Bütün yükselişlerin inişlere hazırlık olduğunu, her çıkanın ineceğini gördüm. Herhangi bir şekilde yükselen de sakın o haline güvenmesin. Çünkü derler ki güzelliğine güvenme bir sivilce yeter, servetine güvenme bir kıvılcım yeter. Hepsinin geçici olduğunu, sana emanet olarak verildiğini hatırlarsan şımarık bir kahkahaya mahal kalmaz, ümitsiz bir ağlamaya da lüzum kalmaz. Verilen her fırsat ve imkan emanettir, elbette elden çıkacaktır. İşini Allah'a bırakmayan sakınsın, korksun ki onun işi düşmanlarının eline geçer. Allah onun ipini düşmanlarının eline verir. Artık onlar nasıl oynatırlar, nasıl zulmederler. Yani eğer sen işini Allah'a bırakmaz da insanlardan bir şey beklemeye kalkarsan, kendi işine karışırsan başına gelecekleri düşün. Ölmek felaket değil. Öldükten sonra başa gelecekleri bilmemek felaket. Ölüm sadece bir ortamın değişmesi, geçici olan hayattan kalıcı olan hayata geçiş ve bir tatmaktan ibaret. Bize bildirilen odur. Ölümü tadacaksınız diye bildirildi. Elbette dünyada kalanlar için hüzündür, gözyaşına, mateme sebeptir. Ama bunu bildiğimiz zaman belki de ağlanması gereken giden değil de kalandır. Ölenlere ağlamam, kalanlara ağlarım demişti şair. Elleri cebinde merdiven çıkılmaz. Biraz sıkıntı çekmeden, biraz önce hatırlattığım gibi anam dedi ya, rezil olmadan vezir olunmaz. <laughs> Sıkıntı çekmeden maksada ulaşılmaz. Bir nimet ele geçmez. Gayrete aşık olmak lazım. Gayret, çalışkan olmak önemli. Kolaycılığa biraz fazlaca alıştık. Zahmetsiz ele geçen nimetin de kıymeti bilinmiyor. Davud-u Tai, güzel bir Allah dostu. Nasıl bu hale geldiniz dediler. Bir kadın beni irşad etti, bana yol gösterdi. Sarhoş, yarı çıplak bir kadındı. Meyhaneden şarkı söylüyordu. Ben de oradan geçiyordum. Şarkı söyleyen bir kadın Hazreti Davud-u Tai'ye ne demiş olabilir? Ben sözlerine baktım dedi. Şarkısından bana ne, meyhaneden bana ne? Sözler şuydu: hangi güzel göz vardı ki yere akmadı, hangi güzel yüz vardı ki toprak olmadı. Dünyadan soğudum dedi. İyi arkadaşın varsa aslında her şeyin var. Yani Allah dosttan mahrum etmesin. Kiminle halleşelim diye soruyor. Mala, mülke, servete, şöhrete tav olan olur, her zaman olur. Ama seni Allah için seven varsa sana şefaat eder, sana şahitlik eder. Buna sahip olmaya çalışmak lazım. Vesselam. İnsanoğlu neyi istiyorsa aslında ondan mahrum olması kendisine nimet de çoğu kere farkına varmıyor. Gurbete düşmeyi istemez belki insan, değil mi? Kimse istemez. Fakir olmayı istemez. Ama böyle kavuşur aslında. Bunlar ona ilaçtır, şifadır, nimettir. Hastalıkta şifa vardır buyurulur Hazreti Peygamber. Hastalığı kim ister? Ama şifa vardır onda, derdine derman vardır. Duaları kabul olur, güzel kul olur, kalbi incelir, gözü yaşarır.
Garip olan, yani gurbette olan, garip olan, kimsesiz olan, boynu bükük olan, gözü yaşlı olan Allah'a yakın olur. Necip Fazıl Kısakürek merhumun şiirinde garip pencere, küçük daracık, dünyaya kapalı, Allah'a açık diyerek anlatıyor. O bir şey istese, ellerini açıp bir şey istese kolay kolay geri çevrilmez. Asıl dostun felaketine üzülen değil. Çünkü herkes üzülür birinin felaketine normal şartlar altında. Asıl dostun saadetine sevinendir. Bak seviliyorsun, sevildiğini bil, yanlış yapma. Allah sana kıymet verdi, seni güzel, kıymetli yarattı. Bunu unutma. Yani sokakta söylenen haliyle gençlerimizin hoşuna gider öyle ifadeler. Artistlik yapma yani. <laughs> Emanet büyük. Sevdim diyor seni ama diyor kalbimi verdim ama bil ki diyor bu çok kıymetlidir. Allah evidir kalp. Yani hem onun kıymetini gösteriyor hem ona bir mükellefiyet hatırlatıyor. Güzellik sende, aşk bende ama ikisi de emanet. Bak imtihana çekileceğiz. Allah'ın kuluyuz. Rolümüzü güzel oynayalım. Utanmayalım, utandırmayalım. Her ne kadar çok günah işledinse de Allah'tan ümidini kesme sakın. Çünkü bu en büyük günah olur. Günahın çok ama ümidi kesmeye izin yok. Çok günahkar isem de Rabbim affedicidir ve asla ümidimi kesmem, Resulullah gibi şefaatçim var. Sabreyle gönül, sabırsız olma. Cümleyi gönlüne yar eden vardır. Darda kaldım diye umutsuz olma. Yok iken dünyayı var eden vardır.
Allah sevdiği kulunu sınar cümlesi doğru mudur?
Elbette.
Yani Allah yarattı herkesi sevmez mi?
Cenab-ı Hak sevdiği kullarına genellikle başta peygamberler olmak üzere, onların da başında son peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere çok dert bela verdi. Hikmeti hüda, hep ağladılar, dertler çektiler. Ya fakirlik, ya hastalık, ya itilip kakılma, evlat kaybı, ne acılarla imtihan edildiler. Sevgi büyük olduğu zaman imtihan da büyük oluyor. Herkese sevildiği kadar gelir. Dert ve belanın çokluğu affın çokluğunu gösterir, günahın çokluğunu değil. Çok sevilene çok dert gelir.